Asgari ücret görüşmeleri başladı. Biz de işte aktarıyoruz neler oldu, neler oluyor diye. E, asgari ücret belli mi diye attık manşetimizi. E, şu sebepten dolayı. İşte ilk toplantı yirmi beş dakika sürdü. Zaten biliyorsunuz böyle hemen kısaca e, toparlandı. Bir rakam verilmedi. Çok kısa sürdü. Toplantı bitti. Artı e, asgari ücret sanki hani e, zaten hani Türk İş Başkanı biliyorsunuz işte açlık sınırını baz almıştı. E, sanki böyle öyle bir e, atmosfer oldu ki bu da konuşuluyor sosyal medyada. Ya asgari ücret belli oldu zaten ama bunlar prosedürden görüşüyorlar böyle laf olsun diye gibi bir algı oluştu. Ne dersiniz? Olabilir mi böyle bir şey?
Şimdi artık belli gerçekten de bunlar normal prosedürleri yerine getiriyorlar. Asgari ücretle ilgili Şebnem Hanım, bizim ilk ortaya attığımız rakama tüm Türkiye geldi şu anda. on üç on dört bin mi olur, on beş bin lira mı olur tartışması vardı. Biliyorsunuz asgari ücreti yüzde otuz dört bir artış oldu. yüzde altmış beş bir enflasyon çıkarsa şayet eksi otuz dört dediğimizde yani yaklaşık yüzde otuz falan zam yapıp bu oranları yakalayacaklardı. Ancak bu artışlarla beraber de asgari ücret ilk konuşulmaya başlandığı zaman televizyonlarda işte asgari ücret on dört bin olur diyen vardı. on dört bini geçmez ya, bu hükümet on dört bin liradan daha fazlasını vermez. on beş bin olmaz, on beş bin olur mu falan. üç dört aydır net asgari ücret on yedi bin lira bandında olur, üstüne de çıkar diye açıklamalar yapıyordu. Bugün artık ekonomistleri dinlediğimde asgari ücret konusunda böyle haberler falan denk geldi, bakıyorum ne diyorlar diye. Şunu söylemeye başladılar. on yedi bin on yedi bin beş yüz lira bandında olur diye asgari ücret. Bizim bu söylediğimiz rakamlar, dile getirdiğimiz rakamlar şu anda Türkiye'de herkesin ağzında. Katıldığım tüm programlarda ben de söylüyordum. Daha üstü de olabilir. Bakın devlet destek vererek daha üst bir rakama da çıkartabilirler. Ama on dört on beş bin lira rakamları artık konuşulmuyor.
Hmm, yani.
on beş bin lira rakamları artık konuşulmuyor. on yedi bin, on sekiz bin bu rakamlar daha çok konuşulmaya başlandı. Ee, burada da
Evet, yani siz Özgür Bey bu konuda inanılmaz bir tahmin rekortmenisiniz aslında. Yani tahminleriniz hep e, tutuyor. Emekli maaşlarında da, asgari ücrette de e, on yedi bin, on sekiz bine çıkarlar mı gerçekten? on yedi bin diyordunuz zaten de on sekiz bin ve üzeri olur mu acaba gerçekten?
şimdi tek artış Temmuz ayında artış yapmayacaklarsa, yüzde ellinin üstüne de çıkarlarsa işte on yedi bin, on yedi bin beş yüz, belki de böyle bir psikolojik de seçim öncesi psikolojik sınırda aşıp öyle bir on sekiz binlik rakamları da gösterebilirler.
Hı.
Asgari ücrete artış yüzde ellilerin üstünde bir artış olacaktır diye düşünüyorum. Ya da olması da gerekiyor zaten. Şimdi biz bunları söylediğimizde zaten olması gerektiği için de söylüyoruz.
Hımm. Ya, tabii ki.
Yani şimdi on bir bin lira, herkes asgari ücretle çalışmıyor. Hep şunu söylemeye çalıştım. Bakın yine Türkiye'de katıldığım tüm televizyon programlarında, ana haberlerde, canlı yayında ya diyorum ki kardeşim asgari ücret, asgari ücret, asgari ücret diye yazmayın. Şunu da söyleyeyim. Bakın biz de yazıyoruz. Ama devamında sürekli açıklama yapıyoruz. Diyoruz ki asgari ücret değil sadece. Ücretler ne olacak? Asgari ücretin üstünde aylık alanların durumu ne olacak?
Evet.
O kişilere de asgari ücrete yapılacak zam oranında bir zam yapılacak mı? Yapılmazsa asgari ücretlilerin oranı sayısı artmaya devam edecek.
<coughs>
Bizim de çok yaşayın. Biz bunu e, en önemlisi sağlıklı yaşayın.
Evet, <unintelligible>
Geçenlerde Tayland'ın yüz, yüz on yaşında birisi e, yaşıyor hayatta ama e, uzun süre yaşamış.
<chuckles>
Ama böyle e, artık yaşasa da olur, yaşamasa da olur durumda.
Dediğiniz gibi sağlıklı inşallah.
En önemlisi çok yaşamaktan ziyade ortalamalar neyse o olsun ama sağlığımız yerinde olsun.
Sağlıklı yaşayalım. Amin, amin.
Asgari ücret konusunda bu rakamlar artık bana göre belli. on yedi bin, on yedi bin beş yüz bandında bir asgari ücret. Bakın daha üstü de olabilir diyorum ama on yedi bin, on yedi bin beş yüz lirayı ekonomi deyimiyle piyasalar satın almış durumda. on yedi bin, on yedi bin beş yüz lira olursa yüzde elli artarsa asgari ücret, işsizlik artar mı?
Hımm.
İşsizlik falan art, işsizlik artmaz. Çünkü artık piyasalar bunu kabul etti, işverenler bunu kabul etti. Herkes on yedi bin, on yedi bin beş yüz bu bantlarda maliyetlendirmeye de başladılar bunu. Bu nedenle işsizlik, işsizliği de arttırmaz.
Hı.
Temmuz ayına gelindiği zaman zam yapılır mı? O Temmuz ayında belli olur. Hükümet ne kadar da Temmuz ayında artış yapmayacağım dese de enflasyon yüksek olursa yapmak zorunda kalırlar.
Evet.
Enflasyon düşük olursa belki düşük oranla artış yaparlar ama bence iki bin yirmi dört Temmuz ayında da yine asgari ücrete zam da yapılacaktır. Asgari ücret, asgari ücretle beraber emekli aylıklarını çok sık konuşuyoruz.
Yani yapıl
Şimdi asgari ücret konuşuluyor ama diğer ücretler konuşulmuyor. Biz diyoruz ki asgari ücret ve diğer ücretleri konuşmamız lazım. Bunun yanında da emekli aylıklarını muhakkak konuşmamız lazım.
Tabii ki.
Çünkü hükümet asgari ücretin konuşulmasını çok istiyor. Bakın hükümet asgari ücretin konuşulmasını istediği kadar emekli aylıklarının konuşulmasını istemiyor. Çünkü emekli aylıkları, emekli aylıkları konusunda hükümet yetkilileri çıkıp ezberlenmiş klişe şu kelimeleri kullanıyorlar.
<unintelligible>
Emekliyi enflasyona ezdirmedik. Geçen Twitter'da paylaştım.
Evet.
Emekliyi ezdirmediği bırakın, böyle dozerle üzerlerinden geçtiler. Silindirle üzerlerinden geçtiler. Emeklinin silindirle üstünden geçtiler.
Tabii canım.
Emekli aylıklarına yapılan artışlar nasıl asgari ücretin yarısı olur?
Ya. Yani.
Şunu da söyleyelim bu arada E Y T'den Şubat ayında E Y T, e, en son Şubat ayında işte emekliler e, müracaatta bulunmuşlardı. Mart ayının üçü gelindiği zaman da E Y T yasası çıktı. üç Mart'tan itibaren normal artık E Y T'liler de müracaatta bulundu.
Evet.
Türkiye'de dosya bazında on üç milyon yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış dört emekli vardı Şubat sonunda Şebnem Hanım.
Evet. Şimdi?
Mart ayı başladı, müracaatta bulundular. Eylül sonu itibariyle dosya bazında emekli sayısı on dört milyon dokuz yüz elli sekiz bin kişi oldu. Yani Mart ayından Eylül sonuna kadar bir milyon yedi yüz doksan bir bin sekiz yüz elli altı kişi emekli oldu. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. yedi ayda. Normalde yaklaşık olarak otuz beş bin kişi zaten kendiliğinden emekli oluyordu. Yani bu kişilerin bir milyon yedi yüz doksan bir bin sekiz yüz elli altı kişinin yaklaşık iki yüz kırk beş bini zaten emekli olacaktı. Bunları çıkardığımızda E Y T'den dolayı yedi ayda bir milyon beş yüz kırk altı bin sekiz yüz elli altı kişi emekli olmuş.
Evet.
Geçen programda söylüyordum ya, yaklaşık bir buçuk milyon. Hükümet yetkilileri ne diyorlar? iki milyon. Kaç kişi? Bakın bir buçuk milyon. iki milyon değil. beş yüz bin kişi çok fazla değil mi? Ama bunu düz iki milyon.
Tabii ki.
İşte iki milyon kişi emekli oldu E Y T'den. iki, iki buçuk milyon kişi. E Y T'den bir buçuk milyon kişi emekli oldu. Bir o kadar da emekli olmak için bekleyenler var. Bekleyenlerin size sayısını söyleyeyim şu anda. iki milyon yedi yüz sekiz bin yüz kırk dört kişi. Yaklaşık iki milyon yedi yüz bin kişi de E Y T'den dolayı yasal hakkı eline aldı ancak henüz emekli olamadı.
Evet.
Ocak ayını bekleyenler var. Prim gün şartını tamamlamak zorunda olanlar var. Bir de on iki maddeyle geçen de anlatmıştık. Kurallara uymadığı için belki prim günü fazla ama emekli olamıyor. Şartlar, kurallar kendisini emekli edemiyor. İşte ortağı olduğu şirkette sigortalı olanların başı belada. bir on sekiz öncesinde ya da iki bin sekiz sonrasında anonim şirket, limited şirket, bunların, e, durumları farklılık gösteriyor.
Evet.
Kurallara uygun kendi şirketinde sigortalı oldu mu? iki bin sekiz öncesi herkes şöyle biliyordu. Diyelim ki Şebnem Hanım, siz bir firmada çalışıyorsunuz. Sonra kendinize şirket kurdunuz. Yine örnek otuz Haziran'a kadar, bir on iki bin sekiz öncesi otuz Haziran'a kadar çalıştınız. Başka bir şirkette çalışıyordunuz.
bir Temmuz'da kendi adınıza şirket kurup bir Temmuz'da kendi şirketinizde sigortalı oldunuz. Bakın hiç boşluk yok. otuzuna kadar başka bir yerde çalışıyordunuz, otuz Haziran'a kadar bir Temmuz'da kendi şirketini kurdunuz ve kendi şirketinizde sigortalı oldunuz.
Hı hı.
Hiç boşluk yok. Bunun hiçbir anlamı yok. Şunu istiyorlar. Bir kişi bir on iki bin sekizden önce çalıştığı, sigortalı olarak çalıştığı şirkette daha sonra hisse alıp ortak olursa sigortalılığı devam eder. Bu durumda değilseniz kendi şirketinizdeki sigortalılıklar Bağkur'a geçer.